Merhabalar. Bu videomuzda fakir süpürge makinemiz var. Freelander yetmiş seksen bir. Gördüğünüz gibi önümde duruyor. Kutu açılımını yapacağız. İçindeki çıkan parçaları göreceğiz. Bu süpürge makinemiz uzaktan kumandalı bir süpürge makine. Teleskopik borunun üstünde kumandası var. Motor gücünü azaltıp çoğaltabiliyoruz. Ayrıca da stop edebiliyoruz. İlla süpürge makinesine uzanıp stop etmeye gerek yok arkadaşlar. Bir de kısa bir testimiz olacak. Emiş testi. Bakalım nasıl güzel çekiyor mu? Desteğiniz çok önemli. Videonun sonunda halen abone olmadıysanız abone olmayı unutmayınız. Evet, videomuza geçelim arkadaşlar. Faydalı olması dileğiyle. İyi seyirler. Evet, kutu açılımına geçelim arkadaşlar. Zemini aldım gördüğünüz gibi. Çünkü başka türlü gösteremeyeceğim size. Evet, açtık. Evet, gördüğünüz gibi burada süpürgemizin borusu ve uzaktan kumandası çıktı. Gördüğünüz gibi burada kapama tuşu var. Artı ve eksi tuşları var. Artı ve eksi tuşları var arkadaşlar. Şimdilik şunu yana koyalım. Burada bir başlığımız var. Evet. Bu dövmeli bir başlık arkadaşlar. Gör-, gördüğünüz gibi dönüyor. Bu standart başlık olsa gerek. Normal bir başlık arkadaşlar. Evet. Normal bir başlığımız. Bunun dışında şurada iki göz var. Burada kullanım kılavuzu. Evet, yedek mikrofiltresi arkadaşlar. Evet, bir tane gördüğünüz gibi fırçası arkadaşlar.
Şöyle koltuk araları temizlemek için bir tane borusu var arkadaşlar. Evet. Makinamız burada arkadaşlar. Ve başka bir şey yok arkadaşlar. Şöyle şunu atalım. Gelelim süpürge makinemiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi süpürge makinemiz şöyle yakın plana aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi süpürge makinemiz gayet şık bir dizayna sahip. Evet, bu buton kablosunu çekmeye yarıyor. Bu buton da açıp kapamaya yarıyor arkadaşlar. Şurada filtresi mevcut. Gördüğünüz gibi. Evet, şuradan hazneyi kolay bir biçimde çıkarıyoruz. Şurada gene bir tane işte e, kireç bazlı, e, keçe bazlı filtremiz var arkadaşlar. Ve ayrıca buraya e, talimat koymuşlar arkadaşlar. Kullanım kılavuzu da var. Uyarı demiş. Öncelikle kaset içine beyaz filtre tarafını yerleştiriniz demiş. Evet, zaten böyle olması lazım büyük ihtimal. Bu filtre yıkanabiliyor arkadaşlar. Taktık.
Ve haznesi şöyle bir şey arkadaşlar. Biz bunu test ettik. Test ettiğimiz için böyle bir haznesi var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuradan alıp pislikleri şu tarafa atıyor. Evet, gayet kullanışlı ve şık bir dizayna sahip. Şöyle kapatalım. Evet, borumuz gayet kolay takılıyor arkadaşlar. Evet. Şuradan gördüğünüz gibi klik dedi ve borumuzu taktık. Teleskopik borumuzu takalım. Şöyle uzatabiliyoruz arkadaşlar. Şunu geriye doğru çekmekle oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Boruyu çıkarmak için de şuraya basıyoruz ve çıkıyor arkadaşlar. Evet. Hı. Evet, şu başlığımız şöyle takılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu tahmin ediyorum yedek bir makara sistemi var. Ve bunu da gene böyle kullanabiliyoruz. Evet. Normal başlığımızı takalım. Evet, çıt dedi, zaten girdi. üç yüz altmış derece dönebiliyor. Evet, fişe takalım. Bir test edelim bakalım makinamızı. Evet. Şuradan arkadaşlar kumandaya bastığımız zaman, şuraya bastığımız zaman e, makine gördüğünüz gibi çalışıyor. Yüksek konum, alçak konum arkadaşlar. Ve şu haliyle bile kuvvetli.
Gördüğünüz gibi halıyı tutuyor arkadaşlar. Halıya basmak zorunda kalıyorum. Bakın. Şu, şu ekran kumandayı gösteriyor arkadaşlar. Çalıştıracağım ve orada e, yükseldiğini göreceksiniz. Bakın yükseliyor ve alçalıyor arkadaşlar. Kumanda kısmı e, böyle çalışıyor. Yakın mesafeden görebiliyoruz arkadaşlar. Evet, Freelander yetmiş seksen bir süpürge makinemiz. Gayet güzel. Silikon bazlı bir borusu var. Esneme falan olmuyor. Gördüğünüz gibi takılmıyor. İçinde telli bir boru. Gayet o bakımdan silikon boru olduğu için gayet iyi düşünülmüş. Kıvrılmalara falan e, meydan vermiyor arkadaşlar. Evet, süpürge makinemiz gayet güzel. E, tavsiye ederim. Evet. Bir daha test edelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi halıyı tutuyor. Kaldırıyor arkadaşlar.
Bu da halıyı döverek yapıyor arkadaşlar. Şöyle asabiliyoruz bunu arkadaşlar. Evet. Fakir Freelander R C yetmiş seksen birin kutu açılımını yaptık. Makinemizin montajını yaptık, test ettik, emişini gördük. Umarım faydalı olur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Abone olmayı unutmayınız.